Bak bu adama sadu diyorlar. Para alana kadar gitmiyor. Böyle tek tek dükkan dükkan dolaşıyor. Sopasıyla ses yapıyor böyle. Gitsin diye para veriyorlar. Bak bu adam da aynı sadu. Bunlar böyle para topluyor abi. Gitmiyorlar. Para alana kadar gitmiyor adam. Maske açayım. Neyse bu arada burası Sauraha oteller bölgesi. Yani turistik bölge. Şu cadde üzerinde falan kaplan, fil, mil her şeyi görmek mümkün. Biz de böyle buradan gidiyoruz. Bak burada Müslümanlar da var.
Wow, Muslim.
Hmm. Bak tulumba da var burada. Böyle bir yer biraz gelişmiş. Aa bak burada da var tulumba. Biraz gelişmiş çünkü turistler hep buradan geçiyor abi oraya gitmek için. yedi kilometre yürüyeceğiz biz de. Aslan kaplan her şey çıkabilir. Be careful about tigers. Burası bildiğim Müslüman mahallesi. Bayağı böyle başı kapalı amcalar teyzeler gördük yani takkeli falan. Herhalde Hindistan'ın kuzeyine çok yakın şu anda. O sebeple Müslüman nüfus göçmüş yani. Bir de Hindistan pasaport falan kimsenin ihtiyacı yok Nepal'e gelmesi için. Geliyor ömür boyu kalıyor. Kimlikle. Belki kimlik bile yok yani. Aynı insanlar, bir fark yok. Buradan elli dakika daha yürüyeceğiz. Kaplanlara yem olmazsak varacağız. Ama burası ana cadde. Herhalde buralarda o kadar vahşi yaşam yok ya. Burada yanımızdan geçenler Hintli bildiğin. Ya Pokhara'da falan yaşarken bu tarz ırk görmek imkansız. Burada herkes aynı yani. Böyle biraz Bangladeş, Hindistan karışımı bir havaları var. Çekik gözlü değiller yani. Böyle büyük gözlüler. Büyük ihtimal göç. Hello. <laughs> She said hello. Ama öyle hani kötü göze bakmıyorlar, iyi gözle bakıyorlar. İnsanlar bir şey demiyor. Bak burası ray şey pirinç tarlası. Kuruyunca böyle oluyor işte bak. Koparıp koparıp atmışlar. Burada da ablamız aynı. Pirinçleri koparıyorlar, yenilerinin çıkmasını bekliyorlar. Karıştırıyorlar, ekiyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Pirinçler olmuş mu diye bakıyorum.
I also want to.
Ay, it's water. My face became water. Inside milk. This doesn't finish ya.
Sorry, yeah, doesn't finish.
<laughs> Ama look at my camera.
Sorry,
Look at the camera.
<laughs> sorry,
My face also.
sorry. You're student, so don't worry. Okay?
This is rice.
Yeah.
Yüzümüze fışkırdı arkadaşlar, <laughs> kusura bakmayın.
Olmuştur, al ye dedi. Aldım. Olmamış. Herhalde kurutuyorlar onu topladıktan sonra, bilemedim. Bayağı süt gibi fışkırdı lan. Acayip. Tuğla yazıları değişiyor demiştim ya. Al abi, bu da şire. Son otuz dakika. Nasıl abi? Gergedan, gergedan. Buranın meşhur şeyi gergedan. Kaplanlar. Bak tuğla ismi yine farklı. D K. Gördün mü? Girdikçe. O abi elephant.
Where?
Dur dur.
Wow, elephant!
Aa fil fil. Direkt adamlar sürmeye başladı fili. Gözüküyor mu buradan bilmiyorum ama bayağı fil. Dur bakayım baby wait.
What is it there? And how did the elephant look like this?
Fil.
Fear!
Fil fil.
Who fear?
Bu nehirde abi timsahlar varmış. Göreceğiz. Bence var yani. Çok var gibi duruyor. Milletin koyununu kuzusunu kapsın diye böyle. Bak kanu da geçiyor lan nehirin ortasından. Girdik ya, bildiğin hayvanlar alemine giriş yapıyoruz şu an. Nehrin bu kısmı insanlar için, o kısmı hayvanlar için. Oğlum direkt fil geçer mi ya? Fili sürüyorlar direkt, direkt deve gibi. At gibi yani. Neyse böyle hayvanlar aleminden bir yirmi dakika daha yürüyeceğiz. Ondan sonra varmış sayılıyoruz. Ha bunlar bütün oteller bak, hepsini yazmışlar. Şöyle devam ediyor. Bu bölgede olan bütün oteller burada.
Korea also.
Really?
Yes, fuck the bird.
Ha, this one.
Yeah.
Ha, korkuluk. Kore'de de varmış. Yok bizde de var. Same same Turkey also.
You should know.
Korkuluk we call.
Coca-Cola.
İnsanlar hasadını topluyor bak.
Korea'da.
Pirinç hasatlarını. Aslında bu bölge çok büyük bir bölge. Bölgenin Nepal kısmında, yani biraz daha üst kısımlarında insanlar böyle yerleşmiş. Tarla çok Konya gibi bir bölge, böyle dümdüz. Böyle bölge bulmak da zor yani Nepal'de. Hep dağlık. O yüzden insanlar yerleşmiş, böyle pirinç tarlalarından falan ekiyorlar, biçiyorlar. Güzel güzel yaşıyorlar. Bu sebeple buraya gelmişler. Fakat işte o ne derler, orman o kadar büyük ki, orman demeyeyim ya, böyle safari arazisi o kadar büyük ki hayvanlarla birlikte yaşamak zorunda kalmışlar. Hayvanlar geliyor artık buralara, yakınlar. Böyle. Namaste. Böyle köy yolu. Bak insanlar burada çalışıyor.
Okay.
Bak. Böyle bir yer burası. Ee, buradan böyle bir on dakika yürüyünce resort denilen bir yer bulduk. on beş dolara iki kişilik odaları varmış. Havuz mavuz var. Şaşırdım dedim, şunu bir bakalım dedim. Puanı falan da iyi Booking'den. Şuna bakalım dedim, oraya yürüyoruz. Eğer o fiyatı verirlerse bence orada kalalım ya. Yani iki kat fazla ödemiş olacağız düz odadan ama kahvaltı falan da dahil yani. Zaten biz kahvaltıya beş dolar kafadan veririz iki kişi. Bir bakalım oraya.
Oh, elephant.
Bak abi şurası fil dolu. En az on tane fil var orada.
Böyle bir yerdeyiz işte. Turizmle yerli hayatın birleştiği bir yer. Burası da dere, su var. Aa yılan, yemin ediyorum yılan gördüm. Siz görebilir misiniz bilmiyorum. Vallahi gördüm. Ay snake snake, look at this in down.
In water?
On the middle. Did you see?
Oh yeah. What is snake in Turkish?
Yılan.
Yılan, bu yılan. Su yılan.
Hmm, it will go up I think. Bak abi böyle işte burası. Namaste. File bak abi. Demin bir işedi orası, oluk oluk su doldu.
Wow, çok büyük.
Şimdi ot yiyor. Burası da aynı. Aa, fil öldürmez herhalde bizi değil mi? Bağlılar gerçi ama. O odun onu tutar mı ya? Yavrum benim. Ey maşallah. Burada da insanlar çalışıyor bak. Pirinç ayıklıyorlar. Sonra da böyle pirinç çöplerini, saman mı diyeyim ne diyeyim, atıyorlar havaya. Çatıya filler için. Buralarda kaplanlar da meşhur demiştim. Bak böyle heykelli meykelli. Buralardan ormana doğru gidiyorsun. Şurası bizim şey soracağımız yer. Bir bakalım bakalım nasıl.
Namaste.
Namaste.
Hello, namaste.
Swimming pool available or no?
Uh, yes, we have swimming pool.
Can we use if we stay?
Uh, actually, we just provide to the guests that uh, who stay in the hotel.
Yeah, we will stay if we can use.
<laughs> Yes, yes.
There is water right inside? I mean...
Otherwise, you can go and check.
Abi havuzu böyle biraz pis ya. Kurbağa, baby, there is frog. Kurbağalar zıplıyor oğlum içinde. I, I never swim in here. There is frog. Gidelim abi, boş ver.
Rock building abi. Ah!
Thank you. Bye bye.
Thank you.
Abi hiç fiyat bile sormadık. Kurbağalar yüzüyor suda yani. Kaçtım direkt. Böyle bir şey aldık. Bunların tanesi on rupi. Güzel kızartma.
Çok practice no?
Çocuğu korkuttu. Böyle bir iki su aldık. Bir de kurabiye gibi bir şey vardı. Kaç para verdik? La beş lira verdik yani. Bir şey de vermedik. İki suyu Türkiye'de alsan zaten dört liran gider. bir liraya da kurabiye yemiş olduk. Güzel. Şimdi buradan yarım saat daha farklı bir yerde kalacağız.
Namaste.
Namaste. Farklı bir yerde kalacağız.
Jeep tour, chitwan, jeep tour.
Jeep, Jeep Jungle Tour for two people.
Chitwan resort.
No no.
जिपमा जाने भने होला नि।
Jeep safari safari.
Jeep safari. हुँदैन भनिदिनु न। Jeep safari.
Ha böyle burada safari yaptırıyorlar, Jeep safari.
Okay, Nepal.
Okay.
How much?
Okay.
Just jeep. Just
Two person.
two, two. Just two. Two not possible. Yeah, one jeep. How much? two thousand per person. Mm-hmm. Okay, eleven thousand. More than hundred though. Okay, okay. Thank you so much. Okay, okay, I know, I know. We will, we will let you know, okay? We will think about it. Thank you so much.
What is it?
Just hundred U S D. <laughs> Let's go. Thank you. Gidelim. I think Jeep Safari nice. Five hours. National Park half day, full day also possible. Hmm.
Like if we do jeep safari, let's do at morning. In day it will be very hot.
I think so. Abi böyle gün içerisinde sabahtan başlayan Jeep safarileri var. Fiyatını demin konuştum bir şeyler dedi de tüm gün falan herhalde ekledi. Normalde iki kişi otuz, şey yirmi yirmi kırk elli falan dedi herhalde, kırk dolar falan normalde.
I think we can call.
Bilmiyorum, bir düzgün biriyle konuşmamız lazım. Hiçbir şey anlamadım telefonda. Fil sürmek istemiyoruz açıkçası. Biraz işkence fillere. Jeep olabilir. Canoe, canoe trip also nice.
Yeah.
Canoeing trip. İki te- sefer varmış günde. Sabah altı on saatleri işte dört saat, beş saat, üç saat. Şu bir iki işte iki saat. La bu sabahki seansı dört saatlik, akşamki seansı iki buçuk saatte, o nasıl oluyor? Biraz garip. Jungle walk istemiyoruz açıkçası. Ürkütüyor biraz bizi. Yine fil duşu mil duşu istemiyorum. Sightseeing bakarız. Bird watching o da bize uymaz. Elephant Breeding Center. Tower Nice also super expensive bu da. Bir içeride girilen yerde acayip pahalı bir yer var. Oradan şey yaptırıyorlar. Bir gecelik kalma yaptırıyorlar. yüz dolar falan oluyor yani odası.
Ah.
Yani anlayacağınız durum böyle. Bu gece kalma bizim için imkansız. Village Tour dediği gerçek ormanda yaşayan insanların Tharu Village diye geçiyor. Ee, onları görmeye belki. Ya bize uyan burada üç tane şey var. Village Tour, köy turu, kanu, bir de Jeep Safari. Bunlardan birini veya toplu bir şekilde uygun nasıl ucuza bir şeyler bulabilirsek yapmayı bir tanesini en kötü düşünüyoruz. Konuşacağız bakalım. Öyle yüz dolar falansa zaten kafadan gitti. on dolara yirmi dolara kişi başı bir tanesini yapalım diyoruz. Bakalım nasıl olacak. Çünkü ilginç bir arazi yani bu kadar hayvanı hep bir arada göremeyiz. Hayatım boyunca da hani böyle bir şey yapmadım. Tam yerinde güzel bir yerde yapmak hepimiz için hayırlı ve güzel olabilir.
Let's buy one.
I will not just buy yours. Traditional Chitwan ice cream.
Yeah.
<laughs> Ha, burası da filler şehri. Böyle bir alana geldik. Bu alanda ucuz hosteller var. Aslında en yoğun bölge burası turistlerin, fakat bomboş görüyorsunuz. Biz yürüyerek geldik anasını satayım. <laughs> Gidelim otelimize bakalım. Abi bir kafede oturuyoruz. Baksana ne geçiyor.
Wow, it's really like a horse.
Wow.
They really ride the
Nasıl binmiş baksana, bir battaniye gibi sermiş, binmiştir.
Baby. Wow, so big. Wow, so fat.
I think elephant cannot feel him.
I think so right, no?
Yeah. Böyle işte oturduğumuz yerde kafenin önünden fil geçiyor. İlginç bir yer cidden. Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. İnek geçti ya abi. İnek geçerken sıçtı. Köpekler ineğin bokunu yedi ya. Bir de kavga ediyorlar ben yiyeceğim sen yiyeceksin diye. Normal mi bu? Fil fil inek mi dedim ben ona. Fil de ot yiyor paso yani. Et met yese onu sıçsa anlarım da iğrenç, midem bulandı yemin ediyorum. How much per night?
Wi-Fi check?
It's around five hundred rupees.
Hmm.
So Wi-Fi check?
Sorry?
Wi-Fi.
Yeah, we have Wi-Fi.
Wow. Oh, it's nice. Maybe we can stay two nights. Stay home, stay safe. Mm.
We have this one, this one, this one. Which one you like, you can take. First one, this side.
Let's see this one first.
Oh, not bad.
Hmm. We can watch sunset. <laughs> Where is Wi-Fi machine?
Yeah.
In here. I think you can connect from everywhere. Not so big deal.
I think first one better. I, yeah, we
Okay. Let's go first.
You like to do jeep safari?
yeah, jeep safari. Sure.
You can go and fresh, and maybe ten fifteen minutes later you can come down.
Abi o da böyle. İki kişilik yatak ya düz. Kardeşimiz Hintliydi. Oh, it's so uncomfortable.
Wow, here.
<laughs> Food.
Yeah.
Wow, food. How much momo? Red wine.
So expensive. Price okay, I think.
Simple breakfast one eighty. Egg jumbo. Odamız böyle abi. Buraya yerleşiyoruz. Duş.
Scissors.
Bir sorun yok ya. Buradayız.
Yeah, I do want quick.
Ha, bu arada Bengal kaplanını buraya yazmışlar ya. Bu kaplanlar Bengal kaplanı diye geçiyor. Bangladeş bölgesi aslında Bengal bölgesi diye geçiyor ama Bangladeşler mesela kendilerine biz Bengalliyiz falan derler.
Uh,
Kaplanı da severler. Böyle abi odamız burası beş yüz rupi yani dört dolar. İki kişilik çok uygun. Bayağı uygun. Ama o da böyle. Yani iyi yani. Böyle bir şey yok.
you want to take a shower?
Burada kalacağız, biraz dinleneceğiz. Akşama doğru yemek yemeye giderken konuşacağız. Bakalım durumlar nasıl, safari işleri, fiyatlar falan filan. Kendinize iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın. Bye. Odamıza hoş geldin içeceği getirmişler. Limonata tarzı bir şey, ekşi. Umarım gazoz değildir. <laughs> Bayıltmaz. Şimdi gidip safari olayını konuşacağız. Ücreti makul mü, çok mu uçuk soralım dedik. Ona göre bakacağız, duruma göre. Kamerayı zaten götürürüm aşağı, hep birlikte dinleriz. Birazdan ineceğiz. So we wanna ask about Jeep safari price.
So at the moment we have to say sorry for the jeep safari that it's in the park, it's closed.
Ah, really? Mm-hmm.
But if you want to, yeah, for everyone, because
Close for everyone or for you? Uh, we cannot
Oh.
I don't know, yeah, we can't.
go with jeep.
Mm.
Ah.
But uh, if you want to take the experience of walking, uh, sorry, for the for the nature, because it's still quite time, also good time to see animals in the park, because not so many people they go to the park because of this virus, because no one is traveling.
Mm-hmm. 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 Yeah.
<laughs> So you can just go for like canoeing and walk.
Mm.
Like mm, canoeing means like boating.
Canoeing also possible. Can yeah, it's also possible.
It's good for you because you can see some birds, you can see like crocodiles.
Mm-hmm.
When you go for a walk, you need a guide, and you have two guides in the safari.
Mm, I see.
Like if you go for canoeing, one guide is enough.
Mm. Mm-hmm.
But if you choose canoeing and walk, then we need two guides.
Mm, two way. How about price?
Like if how long you want to go, it depends. Like if you half day is like three hours.
Half day, I think. Like uh, three hours or
Mm.
Three hours is also enough.
two hours, three hours. Yeah, three hours enough for us.
It's more. It's good enough.
Yeah, for us also good enough.
So if you if you go for like canoeing and walk, like it is one hour canoeing, almost forty-five minute to one hour canoeing, and uh three hours of walk.
Mm-hmm.
Like it is start from seven to eight, eight to eleven.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And
Mm.
Mm.
before that we need we need a park entry, because to get inside the park, or if you do something outside the park, we have to buy one permit,
Four hours. So. Mm-hmm. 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 Ticket, permit. Mm-hmm.
Mm.
that is two thousand rupees. The previous guests, they when they use like maybe in January, something like that, long time before, they have used this <laughs> ticket.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, the previous one.
Yeah. So it was long time before, okay?
Mm.
So we need this ticket.
Mm.
This is for uh, foreigners, okay?
Mm-hmm.
Because there are three category of tickets in the park. Oh yeah, if you go for canoeing and walk, it costs you two thousand rupees per person.
How about tour? Abi herkese günaydın. Dün akşam şarjım bitmiş. En son adamla konuşmamızı çekiyordum. Ee, konuşmada şey dedi. Arabayla parkın içine girmek yasak dedi. Şu an korona zamanı olduğu için devlet kabul etmiyor dedi. Chitwan National Park'a girilmesini. Ee, biz de o zaman niye izin alıyoruz ki dedik. Hani izin giremeyeceksek neyin iznini alıyoruz? Burada izin ücreti varmış bir de. on kaç bin sekiz yüz rupi. O da on beş dolar falan yapıyor. Kişi başı. otuz dolar kafadan gidecek yani. Niye alıyoruz ki o zaman dedim. Alınması gerekiyor dedi. Orada hani içine girmesek bile etrafında gezecek. Soranlara bilmem ne. Biraz, biraz böyle dümen gibi geldi bana. Hani böyle giremiyoruz da adam yine de parayı cebe atayım tarzı mı düşünüyor bilmiyorum. Öyle hissettim yani. Ee, sonra şey dedi işte yürüme işini içeri girebiliriz dedi yürüme için. İki buçuk saat yürüme dedi. Bir yere gidip geliyoruz dedi. Piton görebilirsiniz dedi. Fil görebilirsiniz. Gergedan görebilirsiniz. Kaplan bile çıkabilir. Her şeyi görebilirsiniz dedi. Yanınıza da tecrübeli bir tane Şey olacak dedi. Asistan mı denir? Tur rehberi. Yılan mılan atlarsa bir şey olursa koruyacak sizi dedi. Yaşlı bir amca. Ne kadar yaşlı olursa tecrübesi o kadar çok olur dedi. Orman adamı falan ya öyle şeyler. Ee, biz de dedik bilmiyoruz bakalım bir düşünelim dedik. Şimdi şey düşündük taşındık da net yine bir şey bulamadık. İzin bizin alacaksak yani içeride giremeyeceksek fazla fazla paranın anlamı yok. Hani bize bir de şey dedi. Kişi başı izin parası on beş dolar. Ee, on dolar nehirde kanu ya binme dedi. Tekneyle işte turlayacağız ve timsah mimsah göreceğiz nehir dedi. Ona da on dolar dedi. Kaç etti? yirmi beş. Araya tur ücretleri falan koydu. Onları da beş bir şeyler dedi. En son bir sekiz yüz rupide arabayla ciple gezinmeye dedi bir saat kadar. Toplam bir beş saatlik tura kırk dolar hesap çıkarttı adam yani. Kişi başı iki kişiye seksen dolar dedi. Bilmiyorum. Düşünüyoruz şu an. Ben biraz olumsuzum ama giremeyeceğiz, bir şey demeyeceğiz. Böyle kazıklanıyormuş gibi hissettim yani. Durum böyle. Videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.